Herkese merhaba arkadaşlar. Evime İtopya'nın indiriminden bir M S I oyuncu koltuğu aldım. E, oyuncu koltukları arasında en pahalı modeldi ama yarı yarıya fiyat düşmüştü. Vallahi açık söyleyeyim, kredi kartıma biraz kıydım. on taksite bastım, parayı aldım. Eğer bu koltuğu alacaksanız bu videonun devamında bu koltuğu nasıl kuracağınıza dair rehber göreceksiniz. Genel olarak bu rehberi aslına bakarsanız tüm oyuncu koltuklarının kurulumunda da uygulayabilirsiniz. M S I koltuğun ise bazı farklı özellikleri var. Sırt ve bel desteği gerçekten farklı ve çok dayanıklı bir koltuk. Şu anda krallar gibiyim bu koltuğu kullanırken. Müthiş rahat ettim. Ve özellikle de boyun ve şu hemen boyunun altında bulunan sırtın üst kısmındaki ağrılarım kalmadı. Bel ağrım zaten geçti çünkü ben aylardır belimi destekleyen aptal bir koltukta oturup çalışıyordum. O yüzden çok problemim olmamıştı. Video karşınızda, gerisi seyri ve keyfi size kalmış. Hoşçakalın. Bu görmüş olduğunuz benim pandemi e, zamanında aylardır sırt desteği olmayan ve belim ve popomu koyduğum koltuğum. Ne kadar berbat bir durumda çalıştığımı görebiliyorsunuz. Bu da benim dört kat yukarı taşıdığım M S I'ın koltuğunun kutusu. Kocaman bir kutu. Kutuyu ne kadar büyük olduğunu anlamanız için yanına bir on beş inçlik notebook koyarak da tekrar sizin için görüntüledim. Bu videoyu bu arada ev şartlarında çektim gördüğünüz üzere. Şimdi bakın kutunun ağırlığını göreceksiniz hep beraber. Tam yirmi dört kilo on beş gram. Bunu tek başınıza çıkartmayın. Ben dört kat taşıdım. Problem kutunun ağırlığının yanı sıra çok büyük olması, kavrayamıyorsunuz. Şimdi kutunun açtığınız zaman içerisinden bir e, montaj kılavuzu çıkmıyor. Yan kapaklarının içerisinde nasıl monte edeceğinize dair böyle bir kılavuz koymuşlar. Elinize bir şey alıp bakamıyorsunuz maalesef. Bu da içinden çıkan vidalar ve tornavidası. Bunu kullanmak gayet kolay. Ben bunları ihtiyacım olanları makasla kestim. Özellikle şu üstteki büyük vidaları kullanacaksınız. Daha sonra da bunları bir kutunun içerisine döktüm, öyle kullandım. Bu da sırtınızı koyacağınız kocaman bir sırtlık var. Burada e halinden buraya yaslanacaksınız. Kutunun içinden çıkanlara bakınca son olarak tekerleklerde burada kutuyu boşalttığım zaman görüyorsunuz. İşte e, kollukları, tekerlekleri, e, bir de pistonu ve koltukla e, pistonu birleştiren ayar kısmını burada görebiliyorsunuz. Kutunun üzerinde bir Q R kodları okutunca e, yalnızca sandalyenin özelliklerinin bulunduğu bir internet sayfasına yönlendiriyor sizi. Başka bir şey yok. Şimdi tekerlekler tarafına çok uğraştım ben. Tekerlekleri vidalayacağım mı, ne yapacağım onu pek anlamadım. Olay şuymuş efendim. Bu arada bunu tek başınıza yapmak büyük çile. Bu montajı muhtemelen şey yapabiliyorsanız yanınızda birisinden beraber yapın. Tekerlekleri bu deliklerin içerisine ittiriyorsunuz. Bunu buluncaya kadar canım çıktı ama çözdüm. Bu da piston. Bu pistonu bu e, tekerleklerin bulunduğu yere koyup üzerine sandalye oturtuyorsunuz. Bir bağlantı noktası, vidası, ıvır zıvır hiçbir şey yok. Bu gördüğünüz kısım ise alt kısım. Şimdi buraya montaj yapacaksınız. Bayağı sağlam görünüyor gördüğünüz gibi.
Burada en zorlanacağınız kısım burası olacak. Çünkü şu parçayı takacaksınız. Bu parça sizin ayar kollarınızın bulunduğu parça. Bunun ön yazan kısmını koltuğun ön tarafına getirmeniz lazım. Bu şekilde vidalamanız gerekiyor. Şu sol arkada bulunan mini kanatçık gibi çıkan kısım koltuğun arka kısmına gelecek olan bağlantı noktası. Ona göre önünü arkasını ayarlayabilirsiniz. Yani şu an eğim aşağı bakan taraf ön taraf oluyor. Çıkan kolluklar da sağ ve sol yazmışlar. Onları da gene bu şekilde vidalıyorsunuz ama bunu yaparken bu alt kısmı sırtlığa falan dayayın bir şekilde, çünkü kolları takarken de koltuğun yukarıda olması lazım. Kucağınıza da koyup yapabilirsiniz bunu. Fermuarlı bir yapısı var. Bu da muhtemelen bu fermuarı açıp dış kaplamayı değiştirebileceğiniz anlamına geliyor koltuğun. Sırt kısmı oldukça dayanıklı. Koltuğun arkasından bir bel ve boyun desteği çıkıyor. Bunlar hayatımı kurtardı, net söyleyeyim. Koltuğun arka kısmını ise montajını yapacaksanız şu dört tane vidayı kullanacaksınız. Arkasından çıkan bunu gene makasla kesip buradan çıkartmanızı tavsiye ederim size. Arkada yaparken de bu arka taraftaki uzun kısımlar e, gene koltuğun sırtındaki yan tarafına denk gelecek. Koltuğu yan yatırarak bu montajı yapabilirsiniz. Tek başınıza yapabileceğiniz tek kısım bu. Bu son kalan kısımlarda plastik kısımlar bulunan bu yan tarafla alt tarafı, arkalıkla alt tarafı birleştirdiğiniz kısmın üzerini kapatıyorsunuz. Koltuğun tüm kolları, kollukları ayarlanabiliyor. Sırt yüz seksen derece yatabiliyor. En ilginç bir şey var. Bu bel kısmında askılık gibi duruyor kısım. Monte ederken onu da lastik yerini arkadan çevirip klipsle oturtabiliyorsunuz. Klipsle gene aynı şekilde kafalı da arka taraftan oturtabiliyorsunuz. Koltuk inanılmaz rahat. yüz seksen derece yatmasının yanında bu kol kısımlarını da rahatlıkla ayarlayabiliyorsunuz. İndirip kaldırabiliyorsunuz. Ben orta boylu bir adamım, beni biliyorsunuz. Ama çok büyük adamlar da bu koltuğa sığabilir. En enteresan kısım şu, bu kolçaklar resmen kolunuza minik bir sehpa gibi geliyor ve kolunuzu inanılmaz rahatlatıyor. Koltuğa sırtınızı, belinizi ve boynunuzu daha çok, çok ağrıyan bu boynunuzun alt kısmını tam olarak yaslayıp koltuğu kullanabilirsiniz. Bu da gerçekten dinlenerek bilgisayar başında çalışacağınız anlamına geliyor. Benden şimdilik bu kadar. Koltukla ilgili sorunuz varsa seve seve cevaplayabilirim. Yorumunuz varsa aşağı yazın lütfen. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.